Arkadaşlar hoş geldiniz. Mobile Legends'ta yeni bir bölümde daha beraberiz abi. Fanny aldım, sıralı girdim. Bizim takım Zaz, Khufra, Mia ve Cevhit olarak seçimlerini yaptı. Karşı takım Chu, Pharsa, Moskov, Estes ve Karina olarak seçimlerini yaptılar. Dengeli mi? Yani. Birazcık böyle yani. Sanki bizim taraf bir tık daha üstün duruyoruz ama o bir tıklığı korumamız gerek işte.
バカなよ。私 のために 考えられない。
Tamam, bu Blue'sunu aldı. Red'ine koşacaktır.
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Parlaklığı arttı vallahi. Şimdi şöyle bir uçuş gerçekleştirirsek.
どこを見てるの？私はここだよ。通り過ぎちゃった。
Helal bana. Çek şunu çalıya. Oy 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 sinirli.
気にしないで。私は
Yok. Atamadım o aladı. Olsun. Karina daha geride. Karina daha geride. Ve elimde hala daha bir seviyelik avantaj var sanırım. Yok. Gold'dan avantajım var.
女の子は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？
Şimdi hemen A D C'ye oynamak zorundayız yine. Ama bizde niye tank yok? Ha var, pardon. Ya var da hiç işini bilmiyor bu tank.
一族の栄誉は兄ちゃんと私が守る。
Ya Khufra tamam benle de oynasın da. Yani şu an değil.
兄ちゃん、やっと一緒に戦えると。
Hemen base atalım. Bir kişiyi daha öldürdük, şimdi Blue vakti artık.
私の着地のテクニック見せてあげる。
Boş yere bu turtle ya. Vallahi halat atamıyorum ama üzgünüm yani.
戦場のどこへ も気軽に飛んでいけるわ。
Hastayım biraz. Oynayışımı da etkiliyor biraz. Şurada mı ya? Pharsa'ya baktım da bir anlık. Tamam A D C, sen rahat uyu.
どこを見てるの？私は
Sadece gold'u için gidiyorum.
An enemy has been slain.
Sen zaten kasarsın be. Ve hiçbir şey yapmadan direkt Karina'ya uç.
どこを見てるの？私はここだよ。
Ultim geliyor. Blue'um hala yarısı var.
若き鷹はやが て羽を広げ、空へ舞い上がる。
Şu Estes'in şeyi bitsin. Estes'in ultisi var. Karina çalıda yok.
奇襲を計画しているの。
Gök kıran deneyeceğim ya valla. Sevmiyorum ama.
あ、しまった。通り過ぎちゃった。
Neredeyse bin beş yüz M M R olacak abi bu arada, haberiniz olsun. Yok ya gerçi bin dört yüz on dörtlerde ama. Neyse Allah'ın izniyle yapacağız onu da. bin beş yüz falan. Bu sezon bitmesine daha seksen altı gün var.
女の子は 家でじっと していなき ゃって誰が決めたの？
yüzde yüz sıralama yapacağım. Yapmadan dönmek yok.
戦場のどこへも気軽 に飛んでいけるわ。
Bu Karina herhalde gök kıran çıkmaya çalışıyor. Çıkar birazdan. Biz de gök kıranın ilk şeyini bir tamamlasak, ilk kozunu.
どこを見てるの？
Allah ne güzel de uçabiliyoruz ama dur bakayım aşağısı gidiyor bana.
通り過ぎちゃった。
Kolaydı biraz. Tek turtle.
どこを見てるの？私はここだよ。
Hocam valla hızlı öldürmek amacım ama salarlarsa. Aga bunun hızlandırması nerede ha? Şükür.
どこを見てるの？私はここだよ。
Hemen bir kule.
気にしないで。私はそういう感じよ。
Şu redini hemen alalım. Kasılamaması olsun yani.
綺麗な ドレスは戦場では着ませんよなの。
Amacımız kasılamaması. Büyü direnci. Oy. Vallahi sattık.
Your team destroyed a turret.
Hocam bekle vallahi. Yaratık avcısının dayanıklı botları. Avcı darbesine hemen başlayalım. Sonradan bir antik gelir. Bir de Athena sanırım.
私 の着地のテクニック、見せてあげる。
Ama öncelikle hasar. Hasarı artık tamamlamak istiyorum. Bence Gökkıran daha iyi.
やっと一緒に戦えるね。
Dur bakayım, o Moskov göstermeyecek.
Enemy has been slain.
Nerede bu Karina peki?
一族の栄誉は兄さんと私が守る。
Karina üstüne doğru gidiyor. Bekle.
若き鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。Slain an enemy. Enemy has been slain. Killing spree. どこを見てるの？私はここだよ。完璧な着地。私の着地のテク ニック見せてあげる。
Yok hocam, yetmedi enerji. Sessiz olduğuma bakmayın, biraz hastayım. Dediğim gibi yani. Güzel. Bu kadar fazla yemedik. Avcı darbesi için uğraşıyorum.
Killing spree. 戦場の どこへも気軽に飛んでいけるわ。
Önce redimizi alırız. Sonra da hemen Blue'ya geçeriz. Önemli bunlar. Şu küçük ormanları falan da dönüyorum ki şunu hızlı çıkıp direkt bir zırha başlayacağım.
一 族の栄誉は兄さんと私が守る。
Vallahi çoğu falan vurur. Moskov zaten vuracak. Çok belli, ben anladığım için.
気にしないで。私は通りかかってる。
Lord'u da almış bulunuyoruz. Bir dakikadan sonra. Hemen altı tutmalıyım.
Our turret has been destroyed. 通り過ぎちゃった。
Anti fırlatıcı alalım. Hareket nerede? Şöhret beni fırlatmasın.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Dur. Hocam antik ver.
若き鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
見てるの？私は
Yuh.
重い。
Bence ilk antik yapak. Aynen, ilk bir antik. Ondan sonra ne çıkacaksak çıkalım. Rakibin desteği düştü. Şuraya Gather atalım. Bir daha Gather atalım. Vallahi Allah'ın izniyle bizim olacak da. Hadi bakalım. Athena'nın kalkanı lazım. Hocam Athena'dan sonra Moskov'un itemlerine göre değişiriz artık ne yapacağımızı. Tayfun ne? Kritik şal saldırı bak. Hem saldırısı hem kritik çıktığı için. Anladınız mı? Tam olarak ne çıkacağımı bilmiyorum.
やっと一緒に戦えるね。
İki zırhı falan çıkamam yani. Aa, Parsa rakipteydi değil mi? Günaydın Asım. Çoğu'yu düşürdüm. Çoğu mu, çuğ mu artık ne diyorsanız ona da.
女の子は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？
Önce bence şunu alalım. Önce bence. İlk bunu alalım hocam, sonra küçüklere sonra bakarız. Vallahi avcı şu an iyi de.
竜 を警察 しているの。
Moskov'un bir diğer itemine göre karar vereceğim. Sonraki iteme. Şu Athena'yı birazcık acile alıyorum.
どこを見てるの？バカなやつ。私の影すら捉えられないでしょ。
Tamam. Orada öldü. Nasıl oldu?
若き鷹はやがて羽を広げ、空へ舞い上がる。
Şimdi Moskov. Lan Moskov, şu itemi de bir çık da karar verelim sana ne çıkacağımıza. Vallahi ya. Neyin itemleriydi bunlar? Herhalde kritik çıkacak ama ben yansıma zırhını yine de elde tutalım. E, şu yansıma zırhı daha mantıklı çünkü. Moskov crit vuruyor galiba da. <clears throat> Hem saldırı hem kritik çıktığı için çok bir şey yapamıyorum.
あ、しまった。
Tüh, ölmedi.
通り過ぎちゃった。
Your team destroyed a turret.
Moskov çıkacağım mı o itemi? Tamam, tamam. Beklediğim gibi çıktı.
兄さん、やっと一緒に戦えるね。
Kritiğe döndü. Beklediğim gibi çıkıp
バカなやつ。
yansıma zırhı aldırdım bize.
私の影すら 捉えられないくせに。
Cam barlarını da alalım. O da lazım hocam. Şimdi biz en iyisi şunları bir ittirek. Geri kalanı sonra hocam. Şimdi o
Ally has been slain.
fazla da vurdu ha. Neyse biz yansıma zırhına devam edelim. Yansıma zırhı aldım çünkü görüyorsunuz. Malum. Hiç olmadı hiç merak etmeyin, Ayaz salam da çıkacağız yani. Ayaz'ı hazır bekletiyorum.
Ally has been slain. Launch attack.
Ayaz'ı botun yerine çıkabiliriz. Avcıyı satıp Ayaz alabiliriz. Her şeyi yapabilirim. Ayaz alacağım büyük ihtimal. Yine bunun saldırı hızı da çıkmış çünkü. Anladınız mı? Double şey çıkıyor. Mesela yo aslında hiç gerek yokmuş. Şu an vuramıyorum onu. Allah korusun onu tuttursa ölmüştüm.
綺麗なドレスは戦場では邪魔にしかならない。
Dur. Birçok şeylerini aldım. Dalabiliriz.
どこを見てるの？
Nereye gidiyorsun oğlum?
女の子は家でじっとしていなきゃっ て誰が決めたの？
Şurada da var biri. Yokmuş. Hadi bitirelim. Kule odaklı. İki canlıları var. Onlar da zaten tutarsa şey yapıp tarayamazsa.
私 が茶室の世界見せてあげる。
Hocam kuleye odak. Kuleye odak. Ve S. Sağlık olsun onlara. Bu maç bizim oldu.
Victory!
M V P'm var. Tamam, yıldız yükseltmeyle de iyi oldu. Epic üç yüz. M V P ve M M R güzel. bin beş yüz, bin dört, bin dört yüz elli oldu neredeyse. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Böyle videoların devamı gelmek istiyorsan, devamını gelmesini istiyorsanız like atın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.